Yakın zamanda akciğer kanserine yakalandığını duyuran Armağan Çağlayan, YouTube programını bıraktığını duyurdu. Çağlayan, doktor kendinize zaman ayırın dedi, ifadelerini kullandı. Geçen ay akciğer kanserine yakalandığını duyuran ve tedaviye başlayan televizyon yapımcısı Armağan Çağlayan, YouTube'a veda ettiğini açıkladı. yüz doksan altı sekiz adlı YouTube kanalında Gör Beni, Uçuk Kaçık Masallar, Dur Bir Dinle, Yeme de Yanında Yat ve Zor Ama Yine de Sor adlı programların sunuculuğunu yapan Çağlayan, kanala veda ettiği haberini sosyal medya hesabından duyurdu. Yaptıkları son çekimden fotoğraflar paylaşan Çağlayan, şu ifadeleri kullandı: bu fotoğraflar, dün son kez yaptığımız YouTube çekimlerinden. Siz Şubat ayı ortasına kadar izleyebileceksiniz, ama biz dün son kez çekim yaptık. Artık YouTube'a veda zamanı. Doktor işlerinizi azaltın, biraz kendinize zaman ayırın dedi. Bugüne kadar YouTube programlarımıza gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederiz. Bir gün başka mecralarda, başka maceralarda tekrar görüşmek ümidiyle. Her şey için çok teşekkürler. Minnettarız. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.